Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bağlum videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bağlum internetsiz bir yer arkadaşlar. Çok güzel bir yer yani. Sadece sizden istediğim yedi like arkadaşlar.
Evet.
Kana- kameramızda arkasında Barış Köse var.
Evet.
Arkadaşlar onun da kanalına abone olun. Lütfen arkadaşlar. Şimdi videomuza girelim. Arkadaşlar burada bizim tavuklarımız var. Böyle.
Bir, benim e, bir tane videomu kötü beğenenler kim biliyor musunuz arkadaşlar? Birisi Eymen, birisi e, neyse.
Gel. Gel kameraman. Ama abone olun arkadaşlar. Bana da abone olun.
Evet.
Burada benim dayımın şeyleri var.
Evet.
Neydi? Sopaları var arkadaşlar.
Değnek.
Gelin. Şimdi kümesin içine sizlerle bir girelim.
Değnek.
En sevdiğim yere gidiyoruz. Benim en sevdiğim yer arkadaşlar. Benim horozumu da göstereyim. Ya zaten şuradaki küçük horoz benim horozum arkadaşlar.
Evet.
Ben bunu şöyle götürmeyi düşünüyorum.
Bakın şurada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şu büyük arkadaşlar çok kötü bir şey.
Böyle.
Yani hayvan gibi saldırıyor benim şeyine.
Evet.
Hatta bu dayak yedi de büyük. Şimdi girelim. Bak burada bizim tavuklarımız var.
Evet.
Evet, girelim arkadaşlar kümesimize.
Böyle. Yandan yandan koluma çarpmasın da.
Gel arkadaşlar.
Uçuyorlar sonra.
Burada gel, gel kameraman.
Toz yapıyorlar.
Şuradaki arkadaşlar, şurada e, şeyler var ya, onlar çok güzel bir şey.
Evet. Burada yumurtalar var.
Burada yumurtalarımız var. En büyük arkadaşlar bu. Bir şu.
Hı.
Yani arkadaşlar. Sıcak arkadaşlar. Canınız çektiğini biliyorum. Ben size satarım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yeriz burada.
Yiğit, bu, Yiğit buradaki kediyi alacaktı işte. Ee, Yiğit'in şeyi burada kaldı.
Yerimiz yoktu arkadaşlar. Yerimiz yoktu.
Bu kedi şey şeylerini e, şey yapıyorlar işte.
Kafeslerini arkadaşlar yaptık. Yani arkadaşlar ben kedi alacaktım burada. Bir tane Kedikistan diye kedi koymuştum adına arkadaşlar. Onu alamadım. Yerimiz yoktu arkadaşlar biliyorsun. En üst katta uçu on şey yani en üst katta oturduğumuz için alamadım arkadaşlar.
Ama burası kuş yeri. Değil mi?
Aynen. İsmail amcam buraya bana verecek bir tavukları sattıktan sonra verirse arkadaşlar burada da video çekeceğiz. Gelin. Bak tuttum arkadaşlar bir tane. Bakın. Bu çok güzel arkadaşlar.
Evet.
Ama bak arkadaşlar daha yeni koştuğu işte o vuruyor. Şimdi bunu uçuralım gelin.
İşte şu arkadaşlar.
Bakın.
Yaklaştırdım.
Gelin arkadaşlar.
Bakın.
Bakın baba arkadaşlar görüyor musunuz? Koşalım.
Bırak benim horozumu, bırak.
Burada.
Heh, git. Arkadaşlar burada da Barış'ın saklı yumurtası var. Saklı arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi. Barış niye koydun bunu Allah aşkına?
O onun o sahte yumurta lazım aslında.
Ya arkadaşlar ben baktım bir keresinde bir baktım üstüne yatıyor yumurtanın da. Bunu saklı yumurta arkadaşlar. İnanmayın. Fake. Gelin arkadaşlar. Şöyle girelim. Şuradaki horozu toplayalım. Bu horoz bu arada. Bakın arkadaşlar. Bu benim horozum.
Evet.
Size bunu verebiliriz arkadaşlar, değil mi?
Evet. Hadi.
Çok güzel bir horoz. Videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Bu videoda çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım, kan umarım kanalıma abone olursunuz ve like atarsınız. Hadi görüşürüz. Bay bay. Like.